Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere yılların eskitemediği, büyük küçük herkesin çok severek tükettiği bisküvi pastasını farklı bir şekilde hazırladım ve ortaya muhteşem bir sonuç çıktı. Az malzemeli, herkesin kolaylıkla yapabileceği nefis bir tarif. Nasıl yapmışım hemen detaylarına geçelim. Öncelikle tenceremize bir paket kakaolu pudingi alalım. üç buçuk su bardağı da süt ilave ediyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim. Önce güzelce karıştırıyorum ve ocağın üzerine alıp pudingimi pişiriyorum. İsterseniz ev yapımı bir pudingle de hazırlayabilirsiniz. Onun tarifleri de kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Pudingimi hazırladıktan sonra şimdi hemen pastamın yapımına geçiyorum. Normal klasik bir bisküvi pastası yapacağız. Ama farklı bir kesimle ortaya muhteşem bir sonuç çıkacak. Tekli paketlerden bir paket kakaolu, bir paket de sade bir bisküvi kullanacağım. Öncelikle bir kesme tahtasına koyacağım ben hazırlamış olduğum bisküvileri. İlk önce bir kakaolu, bir sade olacak şekilde aralarına puding sürüp elimde şöyle dört beş kat olana kadar biriktiriyorum. Bu şekilde koyduğunuz zaman e, ayakta kalacaktır, yani devrilmeyecektir. Evet, aralarına bolca pudingden sürelim. Koymuş olduğunuz servis tabağı e, dikdörtgen olursa e, daha kolay bir şekilde e, kestiğiniz zaman e, tabağa gelecektir. Benim böyle dikdörtgen bir servis tabağım olmadığı için böyle bir kesme tahtasının üzerine koydum. Evet, sırayı bozmadan bir sade bir kakaolu olacak şekilde uzun bir e, şerit oluşturalım. Dilediğiniz kadar e, uzunlukta yapabilirsiniz. Daha küçük de olur, daha büyük de yapabilirsiniz tabii ki. Birazcık ayırıyoruz sadece. Üzerine e, kalan pudingi süreceğiz çünkü. O yüzden ona göre ayarlayın. E, bir kısmını bırakın mutlaka. Evet, bu şekilde bolca kaşıkla aralarına koyuyorum. Ve şimdi kalan pudingi üzerine e, tamamını döküp her tarafını kapatacağım. Bu şekilde eğer sürülmeyen yerleri varsa e, oraları da pudingle dolacaktır zaten. Bunun gibi daha birçok böyle pratik pasta tarifi, e, kek tarifi ve çay saati ikramları kanalımda mevcut. Elimden geldiğince böyle her evde bulunan e, malzemelerle e, tarif yapmaya çalışıyorum. Çok böyle e, farklı malzemeler kullanmamaya çalışıyorum. Umarım e, tariflerimden memnun kalıyorsunuzdur. Bu arada kalan pudingi pastamın üzerine tamamen kapladım.
Her yerini kapatacak şekilde sürelim. Aralarında boşluk kaldıysa eğer bu şekilde dolacaktır. Şimdi pastamızı en az üç saat boyunca buzdolabında mutlaka dinlendirelim. üç saatin sonunda çıkarıp kesme kısmına geçebiliriz. E, ortasında böyle bir hafif bir ezilme oldu. Çocuklar mı yaptı, nasıl oldu tam anlayamadım ama yine de pastamın kesimine hemen başlıyorum. E, pastayı bu şekilde e, çapraz olacak şekilde kestiğimiz zaman görüntüsü muhteşem oluyor arkadaşlar. Vurmuş olduğunuz e, her bıçak darbesinden sonra mutlaka bıçağı silin, görüntü daha temiz çıksın. Gördüğünüz gibi bir bu taraftan bir o taraftan şekilde e, kesiyoruz. Evet, şimdi artık en güzel kısmına geldik. Gördüğünüz gibi ortaya muhteşem bir görüntü çıkıyor. Az malzemeyle çok gösterişli harika bir pasta hazırlayabilirsiniz. Bu arada yapmamı istediğiniz tarifler varsa lütfen onları bana yorumlar kısmından yazın. Ben de sizlerin isteği doğrultusunda tarifler çekmeye çalışayım. Üzerlerine toz yeşil fıstıkla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, pastamızın son hali bu şekilde. Bizim evde hemen anında bitti. Bu tarz pastaları çok seviyor çocuklar. Umarım sizler de dener ve aynı şekilde memnun kalırsınız. Evet, bir de sizlere pastamızın şöyle ne kadar güzel yumuşacık bir dokuda olduğunu gösterdikten sonra artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Evet, son hali de bu şekilde pamuk gibi yumuşacık. Kesinlikle bisküviler sert kalmıyor. Ee, harika oluyor, yumuşacık oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bunun gibi daha birçok pratik pasta tarifleri, kek tarifleri, kurabiye tarifleri ve birbirinden güzel çay saati ikramlarını kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.